Herkese merhaba. Bugün günlerden cuma. Video editledim şimdi. YouTube'a 3. bölüm atacağım. Bu başta izlediğiniz kısım aslında videonun en son hali olacak. En son geldiğimiz nokta olacak. Şimdi birazdan da şu Hafız adlı arkadaşa Elfbelt artı 2 vereceğiz. O da bize Mirage Dagger artı 9 verecek. Kendi aramızda bir takas yaptık. Ona da buradan selam olsun. Şimdi at diyor trade'i. Trade'i atalım. Şimdi biz bu Elf Belt'i toplu bir item almıştık 45 GB kadar. Tanesi 11.25'e gelmişti aslında takıların işte aldıklarımızın. Üstüne de 2 GB daha koyuyoruz. Koyamıyoruz çünkü onun üstü dolu. Hemen yazalım şöyle. Üzerin dolu kardeşim. 2 GB atamıyorum. Şimdi o parasını boşaltsın üzerindeki. 11.25'e almıştık. Denk gelmişti daha doğrusu. Baktım pazarda da çok satılmıyor gibi. Bu arkadaşa da Elf Belt lazım. Öyle aramızda anlaştık. Bu şekilde Mirage Dagger da bize işte 13.25'e gelmiş olacak. 2 GB düzenine verdiğimiz için. Şöyle trade diyelim. Artı 9 Mirage Dagger artı 2 GB Elf Belt'le takasladık. Artı 9 Mirage Dagger'ımız oldu. Mirage Dagger da zannediyorum 13.5'a falan gider. Ya da 13.25'e gitse bile en azından her zaman kar edilmiyor pazarda. Pazar fiyatları değişken olduğu için. Sonuçta zarar etmemek de bir meziyet bazen. Şimdi videoyu atacağım. Video editleme programını değiştirdim. Daha önceki videolarda beyaz gözüküyordu. Şimdi daha renkli bir görüntü almayı planlıyorum. Bazı arkadaşlar var, geri bildirimlerde bulunuyor. I am Smoke, teşekkür ediyorum. Videoda selam yazacağım, selam söyleyeceğim demiştim. Şimdi ona da buradan selam olsun. En son şundan bahsedeyim. Şu an güncel satılık item listesinden bahsedeyim. Belki ihtiyacı olan olur, bana oyun içerisinde ulaşabilir. Silver Earring artı 2 var. Mirage Dagger demin aldık biliyorsunuz. VDN artı 3 var. Yan karakterde de şöyle yanına gidelim. Heroes artı 1 var. Dual Mino artı 1 var. PP artı 2 var. Dragon Scale artı 6 bot var. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Göğüslükle pedi satacağız. 150 artı 440 anlaştık. 590 yapıyor. Hayırlı olsun. Şimdi Mino artı 2'nin bir tanesini satıyoruz. 460'a bunları pazardan çekmiştim. Yalnız videoda gösterememiştim. Şimdi 500'e bir tane alıcı buldum. Satıyorum.
Mino artı 2'nin tekini sattık. Hayırlı olsun diyelim. Pazara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlarla Dota oynamıştım. Arka planda pazara kurmuştum. 150'ye kurmuştum şu Emir Ring'i. Çekmişler. Bize de 145 kalmış. 110 M almıştık Emir Ring'i. 35 M kar oldu. Şimdi diğer eşyalarla satmakla uğraşıyorum. Saat şu an TR saatiyle bakıyorum. Saat 20. Yavaş yavaş canlanır buralar. Takipte kalın. Iron Neck'le sos artı 1'i 1405'e şu an veriyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi bir eşya alacağız. Yani daha doğrusu birkaç tane eşya alacağız. Şimdi ben buraya 15 GB'ye anlaştık. Şimdi göstereceğim aldıklarımızı da. 15 GB'ye. 3 parça Dragon alıyoruz. Artı 1 Rebirth. Artı 8 No Rep çitim alıyoruz. 3 tane de artı 2. 2 tane de artı 2 Dual Foverin alıyoruz. Hayırlı olsun. Bugün toplu item almıştık. 3 parça Dragon almıştık. Foverin almıştık Dual. Şimdi bu Foverinleri takaslıyoruz biraz. Kok artı 1 verecek. Bir de yanında 260 M verecek. Bu Kok artı 1 430 M falan pazarda. 260 M ile beraber 690 falan oluyor. Şu an bunlar da 340'a pazarda. İyi bir takas olduğunu düşünüyorum. Hayırlı olsun diyelim. Şöyle bakalım, biz konfirme ettik. Onu bekliyoruz şu an. Hayırlı olsun. Demin aldığımız Kok artı 1'i 415'e veriyoruz. Zaten 430'a pazara kurduğum zaman da yaklaşık olarak vergiler kesildiği zaman aynı fiyata denk gelecekti. Hayırlı olsun. Toplu item alacağız. 20.7 GB'ye. Ne var içinde? Dual FOV var. Artı 2, Dual Mino 1 artı 1 var. Artı 7 Dragon set var ama sadece ayaklık artı 6. Gerisi artı 1 Rebirth diyelim. Hayırlı olsun. Şöyle tekrar bakalım. Kontrolümüzü yapalım. Sıkıntı yok. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi demin aldığımız Foverin artı 2'leri bu arkadaşa vereceğiz. Bu arkadaşla geçen sefer de toplu bir alışverişimiz olmuş. O yüzden muhabbetimiz var orada. Uyguna vereceğim. 350 en düşük ama 675'e vereceğim ikisini. Şöyle. Hayırlı olsun. Biz kaça almıştık? Biz de bunları toplu eşya aldığımız zaman tanesini 310'a getirmiştik minoları. 620'den almıştık yani ikisini toplamda. 670'ten sattık. Yaklaşık bir 55M karımız oldu. İyi de oldu. Gelişmeler oldukça tekrar aktaracağım size. Şimdi almış olduğumuz Dragon setinden artı 7 Rebirth olanları, artı 1 Rebirth olanları satıyoruz. Artı 6 botluk vardı bir de. Onu daha sonra satacağız artık. 950'ye anlaştık.
Şu arkadaşlar. Şöyle trade'e basalım. Kabul edelim. Bu da kontrol ediyor herhalde. Artı bir rebirth hepsi diye. Evet aldı. Hayırlı olsun.